Görünmüyor, aşağı bir şeyler atıyor yine. Atma, ay aşağı bir şeyler atıyor yine. Çekilin oradan. Na televizyona ay ay atıyor ay. Kendini atıyor oğlum, televizyonu da attı aşağıya.
Televizyon değil, bazadır.
Kendini atacak aşağıya, kendini atacak aşağıya. Ay kendini atıyor. Ay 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 kendini atacak.
Şeydir, pankart, pankart. Pankart ne pankart.
İnşallah kendini atmaz, inşallah kendini atmaz. Ay kendini atacak sanki o. Ay.
İçmiş. Gördüm anne. Biz televizyon sandık.
Vaza yattı vallahi, vaza yattı. İşte yerdedir. Bu yatakları, camları patlattılar, görmedin mi? Çocuğun kafasına geldi, onu ambulansa aldılar. Herkes yoldan çekiyor arabasını, aşağı her şey atıyorlar.
Otur iste ben bakayım. Abi ben böyle korkuyorum, vazgeç. Atla, atla, atla.